Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal'dan yepyeni görüntüler getirdim. Sinem Kobal'ın dün 38 yaşına bastı ve doğum gününü eşiyle birlikte kutladı. İşte doğum gününden özel görüntüler de videomuzda arkadaşlar. Pastalarıyla birlikte muhteşem fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaştı. Kenan İmirzalıoğlu ve Sinem Kobal'ın birbirinden özel görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.